Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeliha otur yanıma. Bugün sizlerle birlikte bir tane şarkı söyleyeceğiz. Bakalım sesimizi beğenirseniz bunun serisini de yapmayı düşünüyoruz. Allah'ım ne olur çok izlensin ya Rabbim diyoruz ve devam ediyoruz. Başlatıyorum.
Başlat.
İnşallah giriş tutmaz hadi.
Bunu biliyorsanız yorumlar, ay yorumlar kapanmaz. Beğenerek gösterebilirsiniz.
Gözlerin zehri şarap eder mi? Gözlerin beni sarhoş eder mi? <laughs> Hayali daldım ulan deli deli mi? Beni böyle oyup gitme olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, bizim olsun üzerinde olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, bizim olsun üzerinde olur mu? Bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi derter mi? Yığma kralimin papatya, beni böyle koyup gitme olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, bizim olsun üzerinde olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, bizim olsun üzerinde olur mu?
Arkadaşlar bu şarkımız bitti. Ee, peki bir tane daha yapalım mı?
Olur.
Bir saniye. Bir tane daha yapalım mı Zeliş?
Olur. Çok güzel olur.
Yapalım.
Bilmem. Arkadaşlar.
Biraz da Kürtçe olsun değil mi artık?
Hayır.
Haydi.
Hayır.
Çekelim. Hmm, tutsak.
Olur. Tutsak bilenler de abone olsun. Sen.
Oh, oh, oh. Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında, hatta gözlerin önünde bana göre biri var. Kabul delice biliyor.
Ee,
O gün gelecek. Ey. Kime ne oldu? Eyvah. Bilemedim ne yapayım? Şu an konuşmanın ne gereği var? Benim saati geçiyor kafa leylak. Oh wow. Hadi. Şu an konuşmanın bir gereği ya.
Hayır.
Tamam sen özledin yeter. Gözlerim bana bunu söyler ya. Bu sana değil yine. Olmaz olsa annesinde döner ya. Daha da neler ya. Başımıza seni ben bilirim ve sen gidiyorsan git. Ateşim var derdime dek yok. Merhametin yansın tabii ki olsun. O, o çare aramadım mı? Senden gelecek. İçime atamadım mı? Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında, hatta gözlerin önünde bana göre biri var. Kabul delice ona haber veriyorum. O gün gelecek. Ey. Yine bu da sorulan dedikodular, yine yorulan o. Kime ne basit konular, haset dolular, bana zoru var wow. Bunun için bir yolu var, dönerim deliye, bunu da biliyorum wow wow. Konular,
Wow wow.
Niye durdun?
Dar gri. Bizim bunlar gri. Ne yapıyorsun? Allah Allah, bunu bilmiyorsun ya. O zaman papatya açalım. Arkadaşlar bu arada bu
Papatya. Ha tamam. Ha bunu tamam. Papatya. Papatya falan koydum.
Bakın gözlerle <laughs> havanın içeri aşkın sözlerinden daha da acım içeri vurduğun gölgenden sana yollarının güveni sana çarpılır gözlerim yokluğunla bölme beni.
<laughs>
Gözlerim büyüttüm çiçekleri susmuyor da aynalar sana mutluluk dilekleri diyen papatyalar. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Büyüttüm çiçekleri, susmuyor da aynalar sana mutluluk dilekleri diyen papatyalar. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor.
Seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Ben kime ne vereceğini biliyor.
Bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Ne açıldı lan?
Bilmem.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Beğendiyseniz beğendim deyin. Arkadaşlar yani biz tabletten çekiyoruz. O yüzden görüntümüz bu kadar iyi değil. Ve bu arada sizi seviyoruz. Yani takip eden üç beş kişi var zaten. Onları buradan çok öpüyoruz.
Arkadaşlar e, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Her gün video gelince e, görebilirsiniz. Eğer
biz eğlenceli şeyler yapıyoruz.
evet.
Yani
Adımız üstünde Eğlence kanalı.
bu arada bize like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tık tık tık. Üç hareket. Bu kadar basit. Ama bazı arkadaşlarımız olmuyor. Lütfen canım, tamam canınız sağ olsun ama lütfen bizi de sevindirin. Sizi seviyoruz. Bye bye.
Bay bay.